Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün Perşembe gününden seçmiş olduğumuz, kendimizin de oynayacağı, kendimizin de güvendiği, ekstradan da katıl grubuna paylaşacağımız bir kuponu sizlere paylaşacağız. Öncelikle şu an bu videoyu durdurup bir beğeni atmanızı istiyorum. Kesinlikle hani bir beğeni atarsanız ve yorum kısmına da yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Dünkü kuponumuz kazandı. Hem de dünkü kupon açısından bir değerlendirme açısından bir yorumunuzu kesinlikle bekliyorum. Nokta, emoji, virgül, kendi kişisel duygu ve düşüncelerinizi, eleştirilerinizi yazarsanız en azından bu video önerilenlere çıkar. Yani ya aman bir şey olmaz izliyorum deyip geçmeyin arkadaşlar. Bakalım kim bizi izleyip de yorum yapmıyor. Herkesi görmek istiyorum açıkçası. Ya bir çökün bakalım, o yorum kısmını bir çökeltelim. Ee, biz orayı bayağı bir karıştıralım arkadaşlar. İyi bir etkileşim, iyi bir e, orada bir olumlu bir hava, sinerji yaratalım. Hızlı bir şekilde dün neler yapmıştık, hızlı onları anlatmak istiyorum. Arkadaşlar en üstteki kupon YouTube'daki paylaşmış olduğumuz kupondur. Yani Tottenham Frankfurt bir buçuk üstünde bir, zaten bir elli beş bir altmış oranı vardı. Zaten yurt dışındaysan bu oran bir yetmiş beş bir seksen falandı. Napoli Ajax zaten iki buçuk üst dedik. Hani kolay zaten gelir dedik. bir yirmi beş bir otuz bir otuz orandan. Yani zaten üstteki o üstteki kupon iki oran falandı zaten arkadaşlar. iki orandan fazlaydı. Eğer yurt dışında yaşıyorsan, bu tahminleri oynadıysan iki elli iki altmış civarında bir orandı. Hızlı bir şekilde katılda neler yaptık? Hani katıl grubunda neler yaptık? Arkadaşlar katıl grubuna üç tane kupon verdik. Katıl günün tek maçı Tottenham Frankfurt ev bir buçuk üst. Zaten bir kırk beş bir elli oran vardı. Tek maç bu şekilde paylaştık. İsteyenler tek maç alıp oynasın dedik. Günün kuponu Lisbon Marsilya sekiz buçuk üst korner. Leverkusen Porto ilk yarı sıfır buçuk üst dedik. Bu kuponumuz iki orandı kazandı. Lisbon maçını ben hani zaten e, aklımın bir köşesindeydi. Karşılıklı gol var tarzında hani üst bitme, bitmesi açısından üst de bekliyordum. Karşılıklı gol var da bekliyordum. Ama zaten biz bu tahminleri zaten biz bu tahminleri maçlar başlamadan iki saat üç saat önce paylaştık ve genel bir kadrolara baktık. Genel bir eksikliklere baktık. İyice bir şekilde baktık e, ve o yüzden sekiz buçuk üst korner aldık. sekiz buçuk üst korner aldık. Değişkenlik yaptık. Bu şekilde sekiz buçuk üst korner alarak kazandık. Kuponumuz kazandı. Bir diğer kuponumuzda Tottenham Frankfurt ev bir buçuk üst, Napoli iki, Ajax iki buçuk üst. Yani katıla vermiş olduğumuz toplam üç adet kupon vardı. Onlar geldi. YouTube'a vermiş olduğumuz bir tane kupon vardı. Geldi. Yine bir full çektik. Sanırım yani Eylül, Ekim ayı iki aydır gerçekten kazanma oranımız yüzde doksan yüzde doksan beş olması lazım. Bir başarısız oluyorsak, bir hani dediğimiz gibi olmuyorsa en az bir yedi sekiz on defa dediğimiz gibi oluyor. Gerçekten bu da e, sevindirici açıkçası bizim açımızdan. Hızlı bir şekilde isterseniz karşılaşmalarımıza geçelim.
Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Katıl grubuna gelmek isteyenler gelebilirler. Katıl grubuna geldiğiniz zaman zaten katılı seçtiğiniz zaman orada WhatsApp grubu var. Zaten paketin üstünde yazıyor WhatsApp grubu. Siz o grubun üyeliğini alırsınız. Zaten orada biz numaramızı falan paylaşmışız. WhatsApp'a gelirsiniz. Orada özel iletişim paketi var. Altın paketi var. Orada o paketleri aldığınız zaman zaten biz sizleri hemen gruplara dahil ediyoruz ve paylaşımları sizlere gruplar içerisinde paylaşıyoruz. Canlı oluyor, tek maç oluyor. Zaten orada katıldaki paketlerin içerikleri hemen altında yazar, not olarak düşmüşüz. Şu pakette şu içeriyor, şu içeriyor, şu içeriyor diye not düşmüşüz. Ha, hala sen anlamadıysan e, katılda İbrahim Ceylan katıl butonu tanıtım videosu yazdın mı YouTube'a çıkar zaten en üstte tanıtım videosunu izlersiniz. Yani hangi pakette ne içeriyor. Her şeyi A'dan Z'ye öğrenirsiniz. Veya katıl butonuna bir kere tıklayın, hemen tanıtım videosu izle diyor. O videoyu da izlerseniz zaten hani katıl tanıtım videosunda hangi paket neler içeriyor anlatmışız. Yani her videoda katılı anlatmaya, reklam dökmeye, ne bileyim sitem etmeye, gel demeye, git demeye, katıl demeye yani zamanımız yok. Bizim zamanımız çok kıymetli. Sizleri de meşgul etmek istemiyorum katıl katıl diye. Gelmek isteyenler buyursunlar, gelsinler. Zaten görüyorsunuz başarımızı, ne kadar kazanma oranımızı görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde karşılaşmalara geçelim. Arkadaşlar ilk seçmiş olduğum P S V Zürih karşılaşması. Zürih çok kötü. Bakın arkadaşlar Zürih o kadar kötü ki yani sürpriz olur mu diye düşünüyorum. Hani hayat bu abi. Yolda yürürken, yürürken sapasağlamım dersin, çok mutluyum dersin. Ne bileyim ayağın taşa değer, çukura düşersin, bir şey olur. Hani düşersin. Yani her şey var bu hayatta. Ama bu Zürih'e baktığım zaman hani böyle bir ihtimalin, böyle bir şansın, böyle bir e, sürprizin çıkma ihtimali çok düşük. Çünkü çok kötü oynuyorlar. P S V de bu sene gerçekten çok iyi oynuyor. Özellikle kendi sahasında. Yani bu karşılaşmaya baktığım zaman ilk bu iki buçuk üst alacaktım. iki buçuk gol üstünün oranı bayağı düşük. bir yirmi beş. Tabii ki siz alabilirsiniz. Bak almak isteyenler alsın. Ben hemfikirim. iki buçuk üst biter zaten. Ama ben buradan oranı yükseltmek açısından P S V'nin ilk yarı kazanmasını bekliyorum. İlk yarı bir. Evet, UEFA Avrupa Ligi'nde iki defa ilk yarı bahsi aldım. Hatırlarsanız iki hafta önce Slavia Prag Balkan ile oynuyordu sanırım. Yok. Evet, Balkan'ı mıydı? Rigos Solakama ile mi oynuyordu? Yani hatırlarsınız. Ee, o zaman ilk yarı bir almıştık. E, hangi takımdı? Slavia Prag iki defa ilk yarı geriye düşmesine rağmen ilk yarı üç iki kazandı. Yani dakika onda bir sıfır geriye düştü dedik, yattık yani. İlk yarı bir dedik, daha ilk yarı bu maç dönmez. on dakika sonra bir bir oldu. iki bir geriye düştü. Ya dedik maçın bitmesine, ilk yarının bitmesine on beş dakika kaldı. Dönmez dedik. on beş dakikada iki gol attı. P S V, e, Slavia kazandı. Geçen hafta da herhalde kaybetmiştik ilk yarı bahsi.
Fenerbahçe Rennes maçı. E, Rennes ev ilk yarı sıfır buçuk üst almıştık. O zaman sanırım kaybetmiştik. Yine risk alarak ilk yarı biri almak istiyorum. Hem ne kadar kolay olursa olsun, ne kadar karşındaki takım zayıf bir takım olursa olsun ilk yarı bahis, bahisleri hani ister istemez e, maç sonucu gibi değil. O yüzden ben bu karşılaşmada inandığım, güvendiğim, ne olursa olsun sürpriz beklemediğim e, bir karşılaşma. P S V ilk yarı iki sıfır kazanır. Maçı da dört sıfır gibi kazanabilir bence açıkçası. O yüzden ilk yarı bire aldım. Sizlere de bu şekilde tahmin, e, paylaşmak istiyorum. Hızlı bir şekilde diğer karşılaşmaya geçelim. Nice Slovakya karşılaşması. Arkadaşlar bu karşılaşmada Nice yani deplasmanda bir önceki karşılaşmada, e, yani iyi oynadı. Zaten iki toplar direkten, iki toplar da net pozisyonu harcadılar. Maçta ilk yarı sıfır sıfır bitti. İkinci yarı bir sıfır Nice kazanmıştı. Bu karşılaşma zaten Fransa'da oynanacak. Nice'ı kolay kolay bahise almam bu sene. Dikkatimi çektiği için aldım. Geçen hafta Troyes'i üç iki yendi ve inanılmaz top oynadılar. Herhalde sezonun en iyi futbolunu oynadılar. Tekrar söylüyorum. Herhalde sezonun en iyi futbolunu oynadılar arkadaşlar. Böyle bir hani sinerji veren, böyle bir hava veren, böyle bir tepki veren, böyle bir hani albenisi olan takımları ben her zaman alırım. Çünkü sinyal veriyor. Bu, bu tarz sinyal veren takımları, bu, bu yani böyle sinyal verenleri ben her zaman almışımdır, değerlendirmişimdir. Büyük ihtimalle de her zaman kazanmışımdır. Ben burada Nice Slovakya karşılaşmasında iki buçuk üst karşılıklı gol var tarzında bir şey almak istemiyorum. Sadece Nice Slovakya karşılaşması ilk yarı bir gol, ilk yarı bir gol alırsak çok iyi olacağını düşünüyorum. Yani ilk yarı sıfır buçuk üst alırsak e, zaten çok çok iyi olur. İlk yarı bir gol atabilirler. Nice atabilir kesinlikle. Nice'dan bekliyorum açıkçası ama ilk yarı sıfır buçuk üstü almak istiyorum. Bu maçın ilk yarı sıfır buçuk üstüyle e, P S V'nin ilk yarı birini alırsak zaten bir elli bir elli yani iki yirmi beş iki otuz oran bir oran oluyor. Bu şekilde Perşembe gününü geçirelim diyorum. Bu şekilde Perşembe günü güvendiğim, inandığım iki karşılaşmayı sizlere paylaşıyorum. Arkadaşlar bakın, şu an gerçekten aşırı derecede yoğunum. Yani aşırı derecede yoğunum. O kadar yoğun bir hayatım var ki inanılmaz. Sizlere videodan veya hani paylaşımlardan e, mahrum bırakmamak adına ve kendi e, inandığım, güvendiğim karşılaşmaları da paylaşmak adına ne olursa olsun hani paylaşıyorum. E, yoksa bu kadar yorgunum ki, şu an o kadar yorgun, yorgun, <laughs> yorgunum ki ya, özel hayatım var, ailem var, iş hayatım var. Benim yapmam gereken dışarıda birçok işim var. O kadar yoğunum yani ben anlamadım abi. Yani bu yoğunluk ne zaman biter bilmiyorum ama bu yoğunluğu da çok sevdim yani. Bu şekilde bu karşılaşmaları alabilirsiniz. Ee, bir de şunu söylemek istiyorum.
Yani tamam bunu alabilirsiniz derken de herkesin sürpriz çıkma ihtimali olabileceğini de her zaman aklınıza bir dipnot kalsın arkadaşlar. Yani on gün izlersin, oynamazsın. on birinci gün bir oynayayım dersin, gelmez. Benden kötüsü olmaz. Ben burada kupon tüccarlığı falan yapmıyorum. Ben burada kupon da satmıyorum. Sadece takip ettiğim bir şeyleri yorumluyorum. Takımları yorumluyorum. Değerlendirmek, ne bileyim oynamak, oynamamak senin elinde. Ben belki yarın bir gün bu kanalı çevirir bir vlog kanalı yaparım. Bir yemek kanalı yaparım. Ya da ne bileyim gider başka bir kanal yaparım. Eğlencesine, keyif aldığım. Ben sürdürülebilir, sürdürülebilir bir durum, bir iş yapmak istiyorum. Yani burada ben bir burada keyif almayacaksam, ben buradan mutlu olmayacaksam, ben burada hani başarılı olmayacaksam ben başka bir şey yaparım açıkçası. Yani o yüzden kimse hani oynamıyor, oynamıyor, oynamıyor. on gün, on birinci gün, on ikinci gün e, ben bir oynayayım diyor. Yatıyor sonra basıyor kalyeye, küfreye, ne bileyim eleştiriyor. Olmaz yani. Herkeste merhamet, vicdan olması lazım. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Tabii ki katıl butonunda gelebilirsiniz. Katıl butonunda, WhatsApp grubunda birçok pakette paylaşım yapıyoruz.